Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yüce Rabbimiz Ahkaf suresi 13. ayeti kerimede biz mümin kullarına mealen şöyle buyuruyor. Rabbimiz Allah'tır diyen, sonra da devamlı bu söze uygun yaşayanlara ne bir korku vardır ne de onlar üzüntü çekeceklerdir. Can tende durdukça, Allah ömür verdikçe, Rabbimize verdiğimiz sözde muhakkak bir mümin olarak durmalıyız. İslam'ın her hükmüne uymalıyız. Sonra razı olmazsan hükme, kurulunca mahkeme, ne diyeceksin hakime? Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Allah hakimler hakimi değil midir? Asla bir mümin olarak tembellik yapmamalı. Ramazan'dan sonra da aynı heyecanla kulluğumuza devam etmeliyiz. Ölüm gelinceye kadar İslamiyet'in yolundan gitmeliyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki, amellerin en sevgilisi az da olsa devamlı olanıdır. Duamız odur ki Allah'ım bizlere iman ve ibadette devamlı olmayı, sana verdiğimiz sözde durmayı, rızanı bulmayı nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.